Selam. Şimdi beraber, sizle beraber arkadaşımın Ela Hanım'ın iki kaşıklık siparişini hazırlayacağız. Şimdi koyuyorum. Birinci kaşık ve ikinci kaşık. Şimdi e, hemen seçiyorum. İki tane çiçek çıkıyor. Şimdi çiçeği şöyle koyayım içine. Göstereyim size böyle. Şey ne? Kalem süsü çıktı. Şimdi içine koyayım. Kalem süsümüz burada. Bir tane tavşanlı kalem süsü. Bir tane de stitchli seçmek istedim. Şimdi devam ediyoruz. Ve iki tane yıldız seçtim. Yıldız da ıslak mendil. Evet, ıslak mendil oluyor. İki tane ıslak mendil seçelim. Şimdi bir pembe olsun, iki de yeşil olsun. Evet, şimdi devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, dört tane şeker çıktı. Şeker de hmm, galiba not defteri. Evet, şimdi dört tane de not defteri, üç tane pardon, üç tane de not defteri koyuyoruz. Birincisi kareli, ikincisi çizgili, üçüncüsü çizgili. Evet, şimdi diğerlerine geçelim. Bir tane deniz kabuğu çıktı galiba. Bir tane deniz kabuğu. Bir tane bileklik. Evet, şu bilekliği seçtim. Bunu koyacağım. Şimdi devam ediyoruz. Bir, iki, üç, dört tane kalp çıktı. Kalp kıskaçlı toka. Şimdi e, kıskaçlı toka ve dört tane seçiyorum. Birincisi güllü pembe. İkincisi mor tavşanlı. Üçüncüsü pembe çiçek. Dördüncüsü mavi tavşan. Şimdi dördüncü şöyle göstereyim. Şimdi devam ediyoruz. Bir tane kral tacı çıkıyor. Kral tacı tahta kalemi demek. Bir tane pembe tahta kalemi koyuyorum. Şimdi bir iki tane mor inci çıkıyor. Mor inci de galiba anahtarlık, anahtarlık. Mor inci. İki tane anahtarlık seçiyorum. Birincisi şöyle Barbie'li pembe, gösteremedim. Barbie'li pembe. İkincisi de morlu ve kalpli. Şimdi devam ediyoruz. Üç tane yeşil inci çıktı. Yeşil inci de lastik toka galiba. Evet, lastik toka. Üç tane lastik toka seçiyorum.